Muhammed Zeyrek. Gitti. Dağ başında gül bitirdim, güneş vurdu, kuruttu. Hayata yeni çıkış aradım, rüzgar geldi, esti, bitirdi. Yar ile sohbet kurdum, ömür sürdürdüm. Sevgi istedim, ömür diledim. Rüzgar gibi geldi geçti. Rüzgar gibi geldi geçti. Güzel günler yaşanır diye bekledim. Her çağıma güller dikeriz dedim. Hayata gönüllü dilek diledim. Gönlümden hayata yardım ettim. Rüzgar gibi geldi geçti. Rüzgar misali esti gitti. Sevgiye saygıya zaman ayırdım. Cümle canlılara barış istedim. Fakir Muhammed hayata gönüllü oldum. Ömür kısa, zaman az geldi gitti. Ömür kısa, zaman az geldi gitti. Yazar, okuyan Muhammed Zeyrek.